Şemsi Bey desti izdivacımı istiyor evladım. Hali vakti de yerinde. Kabul etmeyi düşünüyorum.
Abla? Aa!
Ne demek olmaz? İşlerin ortak parası. Fena mı?
Seninkiyle telefonda konuşuyor. Aa. Kocandan daha him bu. Bize bunama taklidi yapıyor. Sırf kocanın yakasına yapışmayalım diye. Bak şimdi ne yapacağım. Ay.
Ay. Hık dedi gitti kadın.
Ay. Ay. Müjdeler olsun. Bir evimiz var galiba.
Ay yok ölmez bu. Bizi bile gömer. Hadi yatalım biz.
Şemsi Bey,
Anne. Ne Şemsi Bey'i? Nazan ben. Ümran anne. Nazan ben.
niye geleceğinizi haber vermediniz? Halim, üstüm başım müsait değil.
Şemsi Bey içeride, içeride gelmeyecek. O benim güzel kızım, hadi benim canım. Bir şal al üstüne, ha? Hadi tatlım.
Peki anneciğim, siz dışarı çıkın madem hazırlanayım.
Teyze, duymuyor musun? Telefon çalıyor. Tuğrul abi arıyor.
Aa tamam. Efendim oğlum.
Anne, Mine'yi hastaneye kaldırdık.
Ne? Nasıl, iyi mi?
Sakinleştirici yaptılar.
Tam hangi hastanedesiniz? Tamam. Tamam ben hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Teyze ne oldu?
Ne oluyor? Mine Mine hastanedeymiş.
Hadi ya.
Of.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.